Yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni, yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem. Ona göre davranayım. Giriyorsun tabi çok sevdin. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah. Bir kere söyledim ah. Kanatlarına ne benimle ne de yarınlarıma. Yandım baba sevda ocağında. Giden bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşme.
Aman güzel yavaş yürü canım canım. Aşağı değersin. Neden o güzel? Sen öyle bir güzelsin ki canım kardeşe değersin. Neden o güzelim? Aman güzel yavaş yürü canım cananım. Yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım. Dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim? Vay vay.
Beş kişi bir araba Azer. Rakamın ne? Kaç para ya da papel. Esinti yapma lan, neyine bedel. Aman yavaş yürü güzel. Yapmadım hiçbir şey özel. Gitmedim hiç işe, sektörüm özel. Sana bir çift lafım var, hele bir çömel. Harbiden dokuz kardeşe değer. Hani dermanım, hani dermanım. Bize yol eyle evladım. İki göz var, ikisi de derman. Azer baba vallahi sormayın. Hani dermanım, hani dermanım. Bize yol eyle evladım. İki göz var, ikisi de derman. Azer baba vallahi sormayın.
Güzel yavaş yürü canım cananım. Yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım. Dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim?